Ahu oh göz yarim benden ayrıldı Yüreğim ilk defa bu kadar yandı Ne gündüzüm kaldı ne gecem kaldı Yanan bir ateştim sönmüşüm vay vay Ne gündüzüm kaldı ne gecem kaldı Yanan bir ateştim Sönmüşüm vay vay Öyle bir sevdaya Düşmüşüm le vay vay Çöldeki mecnuna Dönmüşüm vay vay Gelmesin Azrail Zahmet etmesin Söyleyin ben zaten Ölmüşüm vay vay Öyle bir sevdaya düşmüşüm le vay vay Çöldeki Mecnun'a dönmüşüm vay vay Gelmesin azayil zahmet etmesin Söyleyin ben zaten ölmüşüm vay vay Rabbim hiç kimseye dert göstermesin Seven sevdiğinden ayrı düşmesin Varsın herkes benden el ayak çeksin Eşime dostuma küsmüşüm vay vay Varsın herkes benden el ayak çeksin Eşime dostuma küsmüşüm vay vay Öyle bir sevdaya düşmüşüm le vay vay Çöldeki Mecnun'a dönmüşüm vay vay Gelmesin Azrail zahmet etmesin Söyleyin ben zaten ölmüşüm vay vay Ahu dilene sağlık cikerem.